Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Drift oyununa girdik. Drift Paradise hemen şu lan <laughs> bandikam pardon.
Bak kadar
Böyle Drift Paradise oyunu ve Ali şu anda yanımda kardeşim yani ve kuzenim Ekin var.
Bak.
Birazdan tepki videosuna geçecek.
Oo, çok
5 dakika normal video, 5 dakika tepki videosu olacak. Neyse hemen başlamak istiyorum. Abi biraz sessiz video çekiyoruz. Abi şu alıyor. <laughs> Abi şu polisler alıyor. Neyse drift yapalım. Üf. Ben bu oyunda daha yeniyim. O yüzden kötü driftlerim olabilir, kusura bakmayın. Eğer bu oyunda kötüyseniz ve hiç oynamadıysanız bana driftlerim kötü demeyin. Çünkü kendiniz daha oyunu oynamıyorsunuz ve drift yapmayı bilmiyorsunuz. Sonra bana gelip böyle bir şey demeyin arkadaşlar. Ve bu yani ben bazı kanallarda hep bunu görüyorum. Bilmiyorlar ama kendileri diyorlar. Ya siz kimsiniz abi? Ne yani bilmediğiniz ara bak dedim, bak bilmiyorum oyunu, iyi drift yapamıyorum ama öğreniyorum şu aralar. İleride bu tepki videosu falan sevilirse şey yapacağım arkadaşlar.
O ne kadar büyük. Bak ne kadar büyük bir araba.
Güzel güzel videolar gelecek.
Gördün mü ne kadar büyük.
Ve yeni bir kanal açılacak arkadaşlar. Kuzenim Ekin sağ olsun eleştiri videosu çekecek bana. Yani bir kanal açacak, eleştirel bir video atacak.
Oo. Ne kadar büyük olmuş böyle.
Bir sürü videosu olacak. Yapan gibi olacak. Biraz, biraz gibi. <laughs> Neyse biz oyunumuza devam edelim. Birazdan Ekin Drift'e tepki yapacak arkadaşlar.
O ne kadar büyük.
Yani ondan dolayı şu anda yanımda dans ediyor. Değişik değişik şeyler yapıyor. Rapçi falan oldu galiba. <laughs> Şu anda ben de oyunumu oynamaya devam ediyorum. Ve köydeyiz arkadaşlar. Aa, şu an kardeşim yalana peçete bastırıyor ve şu anda öldürdü beni. <laughs> Ekin yorgunluktan öldü. Neyse şuradan da bir drift çekelim.
Ne kadar büyük bir araba.
Ve burada dönelim. Burada dönmem lazım. Dönmeliyim yoksa burada öleceğim.
Oo.
Neyse. Ya.
Ya. O ne kadar büyük bir araba.
Özür Şuradan çıktık mı drift'e yeniden döneceğiz. Burada da drift. Abi bastın o sen.
Ne kadar büyük bir araba Ahmet o.
Şurada da bir drift. Kaynanak gibi ya. Yanlamak işte.
Ne kadar büyük.
Oha! Oo! Egzoza bak, egzoza bak. Drift. Uf, egzoz her yeri aydınlatıyor be. Araba kaldı. Kalma lütfen. Arka planda ses geliyor. Yapmayın. Yapmayın. Yapmayın bakın lütfen. Hayır, sessiz. Sessiz hayır. Sessiz. Şu anda egzoz patlatacak galiba. Aa patlatmadı. Ha, şimdi drift yapınca patlattı ama.
O O kadar büyük bir oldu bu.
Şuradan döneyim. Oyun görünmüyor. Grafikleri full mü şu anda oyunun? Yok, fullleyelim o zaman. Biz de bir. Evet, grafikler fullde, o yüzden ufak donmalar olabilir de grafikler fulldeyken oyun çok güzel.
Ne kadar büyük.
Oo! Ha! Oo! Ne oluyor lan?
Ay.
Oyun çok donuyor arkadaşlar. Ben yeni bir araç çıkaracağım. Sessiz sessiz. Öf, neyse.
Bu kapı örtülmüyor.
Az önce sinirim bozuldu. Evet, az önce kardeşime çok sinirim bozuldu. Neyse, neyse devam edelim biz.
Etmiyorum ben. Etmiyor. Ay pardon.
Ne oluyor? Ya grafikleri azaltsak mı arkadaşlar? Böyle tamam, çok güzel ama çok donuyor. Bir de şu an kendi bizim evdeki model mi deniliyor? Ne deniliyor? Neyse arkadaşlar 5 dakikaya yaklaştı. Çok az kaldı. Saniyeler kaldı. Lan 30 saniye sonra tepkiye gireceğiz arkadaşlar. Ya Ekin bana öyle de yani. Bana böyle olur. Ekin birazdan Ekin o son 10 saniye, son 10 saniye şey yap.
Ne yapayım?
10 saniye.
Tamam, ne yapabilirim?
10 saniye. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tamam, tepkiye getiriyorum onu. Evet arkadaşlar, yanımda kuzenim olan Ekin var. Tepki.
Evet arkadaşlar, merhaba.
Neyse tepki başladı.
Şimdi ilk önce oradan çıkman lazım senin.
Evet.
Nasıl çıkacaksın?
Çıkıyorum işte. Neyse.
Niye bu kadar karanlık?
Onu bilmiyorum ya. Oyunun şeyinden. Neyse, egzoz patlatınca şey oluyor. Aydınlanıyor yani. Merak etme. Üf, ne patlattı be geri viteste.
Aslında oyun güzelmiş. Ve çok duman bırakıyor araba.
Evet. Evet, çünkü drift şeyi. Ama keşke oyunda hiç gece olmasa ya. Gece çok kötü oyunun şeyi.
Gece mi şu an?
Evet, şu an gece.
Burada parka girdik.
Yani şimdi
Drift map'i var. İkinci videoda da onu yapacağız arkadaşlar.
Yine
3 like gelirse sadece 3 like bakın.
arkadaşlar
Diğer kanallar 2 mesela 10.000 like falan istiyor.
elimizde
Biz ise burada 3 like için yerlerde sürünüyoruz resmen arkadaşlar.
ya
Ahmet gel oğlum, baban seni.
Evet arkadaşlar, az önce ufak bir
aksatma.
<laughs> aksatma geçirdik.
Daha da mı bozdum laf? <laughs> Neyse yanımda yine tepki.
Ve drift atamıyorsun.
Evet, şu anda çok duman çıkarmaya çalışıyorum.
Yani
Oha, dumandan araba öldü lan.
çok beğenemedim açıkçası şu an.
Duman kötü ya. Grafikleri yükseltirseniz arkadaşlar, araya diyecektim aslında. <laughs> Arkadaşlar kötü bir şey olduğunu, duman olduğunu anlayacaksınız. Ama adamlar yine de yapmış yani. Elinden geleni yapmışlar. Yani ona da şükredelim. Daha da kötüsü olabilirdi. <laughs> Yani videomda yaptığım şeyi yaptım.
Bence güzel buradaki drift şu an. Lastiği de yaptı.
Anlam. <laughs> Şamağını niye açıyorsun? Arkadaşlar böyle kötü bir şey var. Keşke mesela F'ye basınca araç düzeltilseydi. Keşke o öyle olsaydı. İlerideki güncellemelerde getirirler belki. Arkadaşlar videoya 3 like gelirse devamı gelecek demiştik. Söz veriyorum 3 like. Sadece 3 like gelince yeni bir tepki videosu gelecek. Böyle yani. Bu kadar. Açıklamam bu kadar. Neyse video devam ediyor ve yanımda Arya şu anda kuzenime, yani tepki arkadaşıma laflar söylüyor.
Beni tehdit ediyor.
<laughs> Neyse şu anda yine drift yapıyorum.
Arkadaşlar sadece 3 like, yani başka bir şey istemiyoruz.
Yani ya 8 abonemiz var, 3 like alır. 3 like alamıyoruz. 2 like'da kalıyoruz ya. Bu ne abi? Ya diğer kanallar 10.000 like istiyor. Biz daha burada 3 like zar zor istiyoruz arkadaşlar ya. Neyse.
Olsun, yaparlar.
36 abonem vardı. O kanal kapanmasaydı devam edecektik çok güzel. 1000 aboneye ulaşsaydık ya reklamlar, paralar, para 50 kuruşlar falan gelecekti ama hayallerimiz çöpe.
Kaç bin olsaydı.
1000 olsaydı. Sadece 1000. 1000 olsaydı YouTube böyle reklam falan koyuyor, para kazanıyor. Hangi yerden sapsam? Sol. Ben çünkü solağım. Neyse. Ya yapamadım ya. Onu çok yapmak istemiştim. Neyse. Bu araçlar neden böyle bak gıcık oluyordum abi.
Şimdi sabah oldu ya, güzel gözüküyor açıkçası.
Evet, sabahları çok güzel bu oyun arkadaşlar.
Efekti beğenmedim.
<laughs>
Kapıyı açamam.
Arkadaşlar efektim bu kadar. <laughs> Neyse arkadaşlar, yavaştan videonun sonlarına geliyoruz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Devam gelecek. 3 like gerekiyor sadece. Sadece 3 like.
Evet.
Ve parodi eleştiri videosu çekecek. Yeni bir kanal açacak kuzenim Ekin.
Fan açacağım ona.
Teşekkür ederim. Sponsorum olacak. Umarım bugün açar yani. Şu anda saat 10 oldu arkadaşlar. <laughs> Mobile 10 oldu ve biz burada video çekiyoruz yani. Emek. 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 Emek.
Ahmet'i yine 30 abone yaparsanız onu gerçekten çok sevindirirsiniz.
Bye.